Selam beyler, ben Hasan Akif Çalışır. Bugün hep beraber Clash Royale atacağız arkadaşlar. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar daha yeni başladığım için biraz çaylağım. 624, 654 kupayım. Yeni videoların devamı gelecek. <clears throat> Evet, atak bekliyorum şu an. Pekka saldırısı geldi bize. Şimdi Pekka saldırısı. Yandan goblinler geliyor. Onlara minyonlarla karşılık verdim. Bir de Valkür attım arkadaşlar. Ha, editlerim de devam edecek arkadaşlar. Birkaç edit geldi bugün. Bugün ekstra 3 video attım. Belki videolarım
Bugün bayram.
abone olursanız sevinirim tabii ki. Bir de bayramınız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Evet. Hep beraber bayramımızı kanal olarak kutluyoruz. Buyurun yorumlarda buluşalım. Şu an iyi gidiyor maç. Herhangi bir sorunumuz yok. Evet, saldırımız geldi. Şimdi dev atıyorum. Atağı hızlandırmak için. Güzel. Aldık ilk kaleyi. İyi oyundu. Dalga geçiyorum şu an arkadaşlar. Yandan da Pekka geliyor. Ama hallederiz, sorun yok. Goblin kafesini attım. Of, iyi hasar verdik. Şu an sorun yok. Of, Goblin'le içinden geçtim adamın. Şimdi dev geldi. Dev sorun değil. Pekka olsaydı daha kolay olurdu, olsun. Şimdi Pekka gelir. Kartlarda bundan sonra gelecek. Şövalyem 6 seviye bu arada. Arkadaşlar. En güçlü, en seviyeli karakterlerinden birisi şövalye. Alev topu fırlattım Pekka'ya şimdi. Pekka artık kaleye hasar verdi. Şu an 52 canı var. Sağ kalesinin, sol kalesi yıkıldı zaten. Goblin kafesi bayağı güçlü arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Çok severek kullandığım bir karakter. 30 saniye kaldı. İkinci kaleyi de aldık. Şimdi bir devle karşılık verdim. Hızlanıyoruz. İyi oyunda artık yeter yani. Hallettik her şeyi. Belli aldık abi maçı, kolaydı. 3 kaleyi de alarak Kazandım. 30 kupa aldım. Evet. Tahta kutu geldi. Bir şey yok. Şimdi PES Brawl Royal bombacı çıktı. Bombacıya seviye yükseltme çıktı. Benim için önemli değil. Bombacıyı kullanmıyorum zaten. Evet, sıradaki maça geçiyoruz arkadaşlar. Karşımızdaki isim Rektessi. Çok ilginç bir ismi var. Ben düz Hasan'ım. Her zamanki ismimizi kullanmadık. Bu sefer hızlı başlamak istedim. Minyonlar ve hayatımı tekrar yolladım şu an. Hızlı gidiyoruz. Arkadan bombacı attılar. Bombacısı iyi iş yaptı. Hayret. Neyse, silahşörü attım. Dalgada geçerim abicim. Bu maçı alacağım belli zaten. İlk kaleyi aldım zaten. Çok kolay şu an. Pekka'yı öldü ama şimdi bir dev atarsam ya da başka bir şey atabilirim. Atak bekliyorum. Atayım mı? Yok, vazgeçtim. Tamam ya, attım. Bir de ortaya goblin attım. Goblin kafesi. Minyonlar attım bir de üzerine Valkyrie. Tamam, bitti burası. Goblin kulübesi çıktı. Çok gereksiz bir alev topu kullandı. Yani bence gereksizdi. Tamam, aldık ya bunu. Direkt bitti yani. Daha devimizin bayağı canı var. Aldım. Aldım maçı, kolaydı. Yine 3 tane aldım. Gümüş sandık verdi bize. Onu açalım şimdi. Evet. Şans kutusu geldi. Goblinlere yükseltme geldi. Yine goblinleri kullanmıyorum. Sorun yok. Abi şans kutusu da var. Mega Minyon. Onu da kullanmıyordum sanırım. Bir karakterlerimi böyle göstereyim size. Alev topunu çıkardım arkadaşlar. Koç başını koydum. Bu da yeni çıktı. Yakın zamanda çıkardım bunu da. Evet arkadaşlar, 3. maça geçiyoruz. Bu da son maçımız olsun. Bugün bayağı fazla video atmaya çalışacağım bayram nedeniyle.
Teşekkür etti. Bakalım ne? Evet. Goblin kafesini atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bıraktım Goblin kafesini. Devi de sağdan yolladım koçbaşıyla birlikte. Şimdi Valkyrie attım yanlarına. Dev gidiyor bizim kaleye. Sorun yok. Sağ kaleden atağa başladık. Çok fazla hasar veremedik, olsun. Yandan Pekka geliyor 7 seviye ama aldı. Bizim minyonlar engelledi. Silahşörle Pekka atacağım. Neyse yetmedi. Hemen karşılık vermem gerekiyor.
Gelsene. Gelsene. Gelsene.
Kaleden aldık onu. Sol kalemin canı çok az şu an. 242 canı kaldı. Onlara basarak şeyi yükselttim. İksiri yükselttim. Devle koçbaşı çaldım sağdan. Yandan da onlardan dev geliyor. Goblin kafesini sola daha yakın bir şekilde koydum arkadaşlar.
Hayır, onlara
Dev şimdi ona gitti hemen. Pekka'ya attım. Bu maçı verebiliriz ama olsun. İki tane galibiyetimiz var. Alabiliriz. Şu an Pekka ile gidiyoruz çünkü Pekka aşırı hasar alıyor biliyorsunuz. Yanına silahşör koydu. Aldı onu. Silahşör. Şimdi minyonlar hızlı karşılık vermem lazım. 40 saniye kaldı yaklaşık. Goblin kafesini de bıraktım. Anam babam diline döndü sol taraf. Silahşör bıraktım. Soldan bir koçbaşı daha bıraktım. Şu anda soldan bayağı büyük bir şey geldi. İlk kalemizi aldılar. Yapacak bir şey yok. Bayağı hatta çok yakın kazandı yani. Üçünü de alacaktı. Bir taneyle bitirdi maçı.
Hayır. Böyle
Arkadaşlar videonun burada sonuna geldim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Editlerim gelmeye devam edecek. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Tabi videolarımda. Beğenirseniz Clash Royale videolarına devam edeceğim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.